Merhaba shiftdelete.net izleyenleri, geçtiğimiz haftanın en önemli teknolojik gelişmeleriyle karşınızdayız. İlk haberimiz Snapdragon işlemciler tarafından geliyor. Milyonlarca akıllı telefonda kullanılan Snapdragon işlemcilerde büyük bir açık bulundu. Bu açıktan nasıl kurtulacağınızı bu haberimizde anlattık. Huawei'nin yeni akıllı telefon serisi P9 görücüye çıktı. Sızdırılan yeni modellerin tüm özelliklerini bu haberimizde anlattık. Daha önce Facebook Messenger'da satranç oynayabileceğiniz gizli bir oyun ortaya çıkmıştı. Şimdi de aynı Facebook Messenger'da basketbol oynayabileceğimiz ortaya çıktı. Bu oyunu nasıl çalıştırabileceğiniz ve arkadaşlarınızla nasıl oynayabileceğiniz bu haberimizde. Meizu Pro 6 akıllı telefonunda da kullanılacak MediaTek'in yeni işlemcisi Helio X25 duyuruldu. Helio X25'in tüm detayları bu haberimizde. 60 dolara 128 GB iPhone olur mu demeyin. Çin'de ilginç bir yöntemle bu mümkün. Kullanıcıların uzun zamandır beklediği Android Marshmallow güncellemesi Galaxy Note 5'e nihayet çıktı. Gelen güncellemenin detayları ve Galaxy Note 5'te neler değiştirdiğini haberimizden görüntüleyebilirsiniz. Oyuncuların uzun zamandır beklediği The Division nihayet çıktı. Biz de elimizi çabuk tuttuk ve oyunu tüm detaylarıyla inceledik. İncelememize buradan ulaşabilirsiniz. The Division ile alakalı ikinci haberim ise oyunun satış rakamlarıyla ilgili. Oyun o kadar çok bekleniyordu ki çıktığı hafta satış rekorları kırdı. Bir akıllı saat hayat kurtarır mı demeyin. Apple'ın akıllı saati Apple Watch bir insanın hayatını kurtardı. Detaylarına bu haberden ulaşabilirsiniz. Galaxy S7 ve Galaxy Edge modellerini satışa sunan Samsung şimdi de Galaxy S7 Mini'ye hazırlanıyor. Oldukça iddialı bir model olacağı söylenen Galaxy S7 Mini'nin detayları haberimizde. Günlük hayatta kullandığımız birçok teknolojinin mucidini bilmiyoruz. Bilinmeyen Mucitler serimizin ikinci bölümü yayında. Akıllı telefonların en büyük problemlerinden biri yetersiz pil ömrü şüphesiz. Biz de şarjı en iyi giden akıllı telefonları bu haberimizde listeledik. Apple'ın yeni etkinliğinde tanıtılacak iPhone SE modeli kutusunda görüntülendi. Ayrıca cihazın beklenen teknik özellikleri de haberimizde. Dünyanın 3. büyük akıllı telefon üreticisi olan Huawei, dünyanın en iyi futbolcularından biriyle anlaştı. Huawei'nin yeni marka yüzü Lionel Messi. Ünlü tasarım firması Michael Kors'tan yeni bir akıllı saat geldi. Şirketin ilk akıllı saatinin tüm özellikleri haberimizde. Windows 10 kullanıcılarının uzun süredir beklediği Windows 10 Mobile nihayet sunuldu. Güncellemeyi alacak ilk telefonları haberimizde listeledik. Efsane oyunlardan biri olan Medal of Honor Origin'de ücretsiz oldu. Oyuna nasıl ücretsiz sahip olabileceğinizin detaylarını haberimizde anlat. Son dönemde artan Samsung Galaxy S7 reklamlarına Apple'dan cevap geldi. Kurabiye canavarının konuk olduğu yeni iPhone 6s reklamını buradan izleyebilirsiniz. Google, robot teknolojileri geliştirdiği Boston Dynamics şirketini satma kararı aldı. Detaylar haberimizde. Geçtiğimiz haftanın özeti bu şekildeydi. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın ve beğendiğiniz içerikleri paylaşmaktan geri kalmayın. Haftaya görüşmek üzere.